Gizlice DLC Simülatör.
Yine bir şu Yunan
Ya benim Hasaki Sultan pavyon mu açıyor? Ne yapıyor? Sürekli bana admin kaybet, para kaybet. Var mı? Amına koduğum var mı? Sorsana bir, var mı? Var mı adminin param? Var mı? Kendimi sikeceğim sinirden ya.
İzlerim.
Dendi isyanı var 10K. Başka ne var? Azavadi isyanı var. 3 tane yere otonomi verip bütün isyanların sorununu kökünden çözüp. Ben kapatıyorum askerleri bu arada ya. Bana para lazım. Bütün askerler kapalı, 8 dukat geliyor.
Bana durduk yere. Aa, ben de durduk yere Global Trade yayılmaya başladı.
Nani?
Otur da şükret, daha ne istiyorsun?
Böyle giderse Global Trade Printing Press'ten önce gelecek.
Ses kayması mı var kamerada? Nani? Belki düzelir. Ardacığım Steam'de boş yerim var. Evet, ekleyebilirim seni. 1000 daha koy PC al değil. Yani o paraya bilgisayar alınır mı bilmiyorum. 1000 liraya 2000 liraya bilgisayar alırsın elbette ama topladığından çok büyük bir hayır gelir mi bilemiyorum. Çağlayan abi ben de gelem demiş. Balım multi EU4 ya, 4 kişi oynuyoruz. Kara Ejder, Sucuk, Canavar ve United Nation. United Nation geçen savaşta zaten çok pis yedi dayağını.
Ya ben Amerikalı dövmem lazım. Hint Hun dövmem lazım.
Sen Amerikalı döv kanka.
Eray beni diyor belki teknoloji gelir.
He?
Beni diyor belki teknoloji gelir.
Şşş. Hristiyanlığa geç.
Bir şey diyeceğim.
Evlenek Pevum'a gel.
Deneyeceğim anasını satayım. Brezilya çıktı önüme şey olarak, bir Amerikalı kabile olarak. Ben de amık yerlisi deyip ona dinden savaş açtım ve askerlerim yürümüyor. Niye yürümüyorsun gerizekalı?
Belki sana istemiyordur, zorlama.
Ya ordunun moralini açmadan ordu yürümüyor. Giderken attrition yedi, asker kaybetti. Kıpırdamıyor.
Sana istemiyorsa yani zorlamaya gerek yok, o da insan.
Tam buraları almışız ya. Şunun artık aramasını durdursam mı? Durdurayım ya. Sen gel bakayım olduğun yere. %9 mu? Nasıl %9'dan? Bunun başka nerede toprağı var? Ne demek %9?
Benim isyancı Venetia'nın topraklarına girdi.
Haydi.
Ne yapacak?
Kanka oradan çıkmasını bekleyeceğim de bir saniye.
Abi böyle bir şey nasıl mümkün olabilir? Brezilya'nın 3 toprağı burada. Bir tane de burada toprağı var. Kolonici gitti diyeceğim. Mümkün değil. Toprak bağlantısı yok. Ha, bir şey söyleyebilir miyim? Bu oyun kesinlikle çöp ya. Bildiğin çöp. Şunun bir açıklaması var mı?
Sen yaptın açıklamasını az önce.
Nasıl mümkün olabilir ya? Koloni için toprak bağlantısının olması gerekiyor. Birini fethedip alamaz. Toprak bağlantın olmadığında alamıyorsun. Öyle bir şey olsa anasını satayım ben buradan atıyorum dalayım sucuğa, sucuktan toprak alayım. Var mı öyle bir şey? Ya da şeye işte ne bileyim şu altı şahre falan.
Benim niye üstüme oyunlar oynanıyor?
Sen neden bahsediyorsun? Bir daha söyle.
Amerika'da kanka bak yayını ya açma gerçi şu an drop yersin lag yapar da. 3 topraklı bir tane devlet var, tamam mı? Bu 3 topraklı devletin çölün ortasında, eşeğin hörekesinde, yani Westland'ın ortasında topraklarıyla bağlantısı olmayan bir yerde bir toprağı daha var. Uzaylılar mı? Kapat ve sil. Seri bitsin öyle yapacağım ya muhakkak.
Abi şey yapmıştır. Göçebe olayları falan bir şeyler var ya.
Aa, göçebe olayları var da yani ne bileyim. Bir yerden dayak yemiş bak misal.
Abi Fresno.
Gomes TR abi Ark oynayacaksan yeni DLC gelecek. Şenol abi de server açarsa güzel olabiliyor. Aslında subsları açık olduğu için çok fazla kişi de olmuyor. Oynayacaksan aklında olsun. Şenol abiyle sağ olsun güzel sohbetimiz, muhabbetimiz var ya, olur. Olabilir yani. Teşekkür ederim desteğin için. Oğuz selam Samet'im, nasılsın? Yanındaki herkese selam söyler misin? Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Ve belki ülke ideasında kolonicilik vardır. Kanka olamaz. Koloni gidebilmesi için şeye ihtiyacı var. Anasının amıymış. Koloni gidebilmesi için şeye ihtiyacı var. Toprak bağlantısının olması gerekiyor. Toprak bağlantısı olmadan herhangi bir şekilde koloni gidemez oralarda. Sen yak şuradaki yerlileri.
Ya oyun çöpte geç ya.
Yani nasıl diyeyim ben sana? Ben kankam şurayı kolonize ya buraları edebilirim. Buraların çünkü deniz bağlantısı var da. Nereden örnek verebilirim ben sana? Bak. Ha, şura misal. Bak benim buraya toprak bağlantım yok, tamam mı? Benim buraya toprak bağlantım olmadığı için ben burayı kolonize edemem. Yani toprak bağlantımın olması lazım koloniciyi gönderebilmem için. Edebiliyor muyum yoksa acaba modda mı saçmalanıyor? Ama edemiyor olmam lazım.
Ya ben burayı kolonize edemem.
Edemez.
Toprak bağlantısı lazım Peyton o üst parçasındaki toprağını. Brezilya'da da aynı durum geçerli. Yani buradan nasıl burayı kolonize etti anlıyor musun? Yani idealarına da bakayım. Bak idealarında da administer ve quality var. Quantity var. Abi tek bir açıklaması var. Oyun çöp. Bak ben buradan toprak alamıyorum. Sen düşün. Ben buradan toprak alamıyorum kanka. Sen düşün ya. Bu oyun iğrenç ya. Concate Brezil desem ya da canavara bana vasal ol desem ne yapacağım ben orada vasalı?
Ne kadar borcun vardı senin?
Kanka halledeceğim ben ya, sıkıntı yok.
Tek seferde kapatalım onu, yoksa uzun sürede toplayamaz.
Biraz enflasyon yeriz de toplarız ya.
Al kapat, benim ekonomi iyi.
Aa, kanka Allah razı olsun. Allah razı olsun. Vallahi sadece eksi 3 dukatlık bir eksim kaldı. Onu da halledeceğim ya. Eko teşekkür ederim. Eray bir 700 dukat da sen ateşle bana. Bir borcum daha var.
Şimdilik 300 var, onu da yavaş yavaş atarım.
Eyvallah. Onu da ben kasarım zaten.
At 300, 400 daha atıyorum ben.
Eyvallah kanka. Oh. Tamam. Ağlamayı kesebilirim. Oyun güzel.
<laughs>
Oyun güzel.
Paranın kokusu nasıl?
Oyun iyi.
<laughs>
Oyun güzel.
Orada bir sarılık var küçük bir. Aa, Brezilya'ymış. Allah Allah.
Yalnız bu şey neredeyse her yerde var ya. Global trade, herkes trade yapıyor diye sanırım. Bu hızlıca geldi.
Vasalım 17K asker kasmış, bana saplamaya hazırlanıyor arkadaşlar. Bana doğru kaldırmış çünkü geliyor böyle.
Bizlere
Koloni mi? Benim kolonimin 42K askeri varmış New United Nation.
o daha da güzel soksak.
Nasıl lan? Nasıl 42K asker lan?
Bildiğin 42K. New United Nation.
Eray ben onu ben bir support independence sayayım da sen bir gör.
51K'da manpower var.
Yapamam gerçi. Biz Eray'ız.
Abi siz kardeşsiniz, yapamaz.
Abi şu orospu çocuğu kralı öldürebilir miyim 1-1-0?
Şu oyuna bir suikast mantığı getirsinler ya.
Tahtı ele geçirdiler. Veliahtı öldürebiliyorum. Kralı öldüremiyorum amına koyayım. 34 yaşında kesin 70 yaşına kadar yaşayıp ülkenin anasını sikecek var ya. 1-1-0 adam ne ya?
17 askerim var, sana saplayacağım.
Bulgar geri çıktı.
Canavar Brazil. Aynen aynen.
Venetia'nın ağzına sıçtılar. <laughs> Yok oldu.
Kanka Bulgar'la turusun yok, bir şeyin yok. Kaldır sok. Bak elel yok, bir şey yok.
Ya şu isyancıları daha yeni şey yaptım.
Kaldır sok hemen. Ya sen sok. Abi Ark Survivor oynayacak mısın? Çünkü ben de gelebilirim. 2 saat oynamışlığım var. Balım oynarız elbette ama şimdi olmaz. Yani şimdi olmaz dediğim, henüz kurmadım bilgisayarıma. Aslında kuruluydu bir ara ama onların sıkıntısı var. Ark çok yer kaplıyor. 100 GB mı ne yer kaplıyor? Abartmıyorum bu arada. 100 GB kaplıyor. Katolikliğin koruyuculuğunu mu üstlensem lan acaba? Nasıl olsa benim dışımda Katolik yok. Tolga subscriber olmuş. Tolga SGC dostum, subscriber olup yayınımı desteklediğin için çok çok teşekkür ederim. Aramıza hoş geldin. Umarım keyifli güzel zaman geçirirsin. Bu yayında bol bol benim ağlamalarım, zırlamalarım, efendime söyleyeyim bilimum, ağlamalarımla karşılaşacaksın. Teşekkür ederim aramıza katıldığın için. Hoş geldin.
Biraz daha ağlama.
Aha yeni ticaret binası.
Konuşma lan sucuk.
Nihayet.
Ayıp.
Benim var ya şöyle bir dukat dukat para biriktirip şey yapmaya ihtiyacım var ya.
Samet abiye ben para atabiliyor muyum?
Sana 400 dukat attığımdan beri 1000 dukat daha birikti bende.
Kardeşim ne biçim ekonominiz var? Benim para niye böyle sümürülüyor ya?
<laughs>
Samet abiye ben aylık gelir atabiliyorum. Atayım mı?
At lan.
Eko sana kaç geliyor aylık?
At ne olur.
Toplamda total 140 yazıyor da bana turluk 75 geliyor şu an.
Emin Gök.
Sen 20 at ben ne dersin?
Hearts of Iron 4 ne zaman geçersin abi demiş. Bu yayın değil dostum.
Oğlum ona ne gerek var?
Bu yayın değil. Lan yeter, dilenme milletten.
Ya aylık adamın geliri düzelir sonrasında çekeriz.
Dilenci şişko. Kardeşim dilenmeden olma. Ya sen bana niye funny moments yapmıyorsun oğlum? Geliyorsun burada atar koyuyorsun. Funny moments yapsana adam bana. Yıkık.
Advisor'larımı 3'e basacağım.
Buralara kim koloni atıyor ya? Pro haydi. Promise da koloniciliğe başlıyor arkadaşlar. Hadi. Buyur. Al bir de buradan yak. Province da başlıyor. Şey de var zaten burada. Friesland da var. Aman uğraştır.
Ben onu diyecektim. Friesland'i nasıl şey yaptınız ya?
O yapıyor ya.
Friesland tek toprak değil mi orada ya?
Belli bir tarihten sonra yapıyor.
Evet.
Nerede tek toprak o?
Friesland'de.
Hollanda tarafında değil mi?
Evet, Hollanda'nın sağ.
Evet tek toprak.
Yapıyor o ya. Şey gidiyor yapıyor.
Oğlum kendi küçücük bir yer zaten. Nasıl? Humanist ID'ye gidip doğruca tek toprak mal Humanist ID'ye gidip doğruca koloni atıyor. Arkadaşlar no, aha kralı öldürebiliyorum.
Gemiler.
Orospu çocuğu öl.
1-1-0 ne ya? 1-0-1 ne ya?
Aa, Şakir başa geçti.
Anasını siktim memleketin ya. 1-0-1 adam ne abi?
<laughs> Bulgar'a baksana.
Memleketi sılayledi ya.
Bulgar'a baksana.
Kanka Bulgar'ın içinden de Visokanlar çıkacak galiba.
Ya, <laughs> benim buradan isyancı Venetia'nın içine kaçmıştı ya. Şimdi döndü Bulgar'ı dövüyor. Kesmiyorlar isyancıyı.
Daha doğrusu kesemiyorlar kanka.
Evet, o da doğru.
17K bastım taş gibiyim demiş canavar Brezilya. 1 lira göndermiş. Dostum desteğin için teşekkür ederim, sağ olasın. Vallahi bastı münasıtı taş gibi de yok, 11K'ya düşürdü. O saplamak için fazla asker basmaya yöneldi. Ben şey yaptım, çözdüm onu. Ama lavuktan %96 trafik alıyoruz arkadaşlar. Yani herif bize götünü veriyor resmen. Aldığı bütün geliri bize veriyor. Ondan dolayı sinirli. Mecbur verecek abi.
Samet abi.
Bizim memleket de zor durumda yani. Efendim canım.
Sen oyunun başındayken sen koloni yapamazsın.
Hı.
Ben çok hızlı bir şekilde gelişeceğim falan diyordun.
Ben sana öyle bir şey demedim.
Dedin.
Gelin.
Demedim lan.
Dedin.
Gelin.
Daha koloni ideası bile gitmemiş falan diyordun.
Nasıl, nerede dedim?
Bak ne oldu şimdi?
He lan, koloni ID'si gitmediydin sen.
Ya.
Mutantsın Eray yani, başka bir şey yok kanka, mutantsın.
Teveccühünüz efendim.
Götümden ne istiyorsun demiş canavar Brazil. Kardeşim sen benim götümden ne istiyorsun? Ha, gerçi şey donuna kadar alıyoruz evet, para lazım pampa. Para lazım.
New United Nation'dan aylık 9 dukat alıyormuşum.
Benim memleket batıyor bak. Yalnız var ya öyle bir vergi veriyor ki götü düşüyor şeyin ya. Profesyonellik kaybet, o kadar para veremem. Öyle bir para veriyor ki canavar Brazil bana. Aylık 3 dukatlık falan geliri var.
Parayı nasıl alıyor?
Şey kanka belli bir levele ulaştıktan sonra sana her ay belli bir haraç ödüyor. O koloni.
Benimkiler niye öyle bir şey yapmıyor?
Kanka şu an çünkü ben onları öküz gibi geliştirdim. Senin New United Nation'ın da yapması lazım.
Aylık gelen dukatı mı diyorsun yoksa? Aylık gelen dukatı mı diyorsun?
Evet, aylık belli bir dukat para atmıyor mu sana? Haraç atmıyor mu?
Ha tamam, bana aylık 9 dukat atıyormuş.
Hayır o değil, o değil ulan. 150-200 dukat üstü bir şey atar. Ne 9 dukatı?
Hiç fark etmedim valla. Hiç fark etmedim. Atıyor.
200 dukat falan getirir, o getirdiği para da enflasyon olarak yansır sana.
Bak, hiç koymuyor bana. Ha, memleketin ekonomisi güçlü. Belki de ondan hissetmiyoruzdur.
Belki de. Bizim memlekette de bok gibi bir ekonomi var, toparlanmıyor niyeyse. Abi para binası basacağım.
Aman be.
Bak para edecek yer yok memlekette ya. Para binası basabileceğim yer yok.
Al şunu koy cebine. Koy.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Ne verdin sen şimdi bana? Yine dilenerek ne kazandık?
Aylık 9 dukat fazladan. Aylık 9 dukat fazladan gelecek. Gerçi 9 dukat az ya. 20 dukata mı çıkaraydım?
Allah razı olsun Pampa.
Artıya çıktı mı bari?
Allah ne muradın varsa versin Pampa.
Bakayım artıda mı?
Artı da artı da orduları falan kapadım. Eray bina basacağım. Ülke çok zor durumda.
Tamam tamam. Sen iste, ben sana böyle para atarım arada.
Allah razı olsun Eray.
Senin arkanda United States.
Atın bana para alın.
Bak, karada güçlü olmayabiliriz ama ben adamı ekonomiyle döverim.
Para at. Döversin kanka. Eko.
Evet.
Eko.
O bana şey kuracaklar galiba. Koalisyon almasam mı ki Bulgar topraklarını?
Ya sokarız onların koalisyonlarına. Dünyanın en güçlü 4 devleti, Ege'yi saymazsan bir arada 3 devleti. 3,5 devleti.
Beni de sayma.
Beni niye saymıyor?
<laughs> Beni de sayma.
Vallahi hiç bunlara güvenemem şimdi.
Bana mı güvenemiyorsun?
Beni de sayma.
Tüm Avrupa gelse içimden geçerler.
Ben tutarım kanka
Bir toprak bile
Ay beni niye saymıyor?
sonuna kadar.
alamıyorum.
Okul.
Adam şu an haklı bu arada ya.
Aman.
Az önce gördü bizi.
Ya sucuğa güvenme. Sucuk hiçbir boka yaramadı. Bir ikimiz çarpıştık kanka orada cephede ya.
Ha bende de isyan var, bende de.
Konuşma lan amık sucuğu.
Ben nimete laf ediyorum, ülkeye laf ediyorum.
Aldım hepsini ya.
Ayıp ya.
Sükümde olmaz, aldım hepsini.
Al gitsin. Bir şey olursa ben yanındayım.
Ya size ally olarak görecekler ya, şey yapamazlar ya.
Aynen öyle. Aynen öyle. Dalarlarsa da ben Amerika'ya çekilirim canavar <laughs> Brazilinken. Yok öyle bir şey. Arkadaş satmayız biz.
Ben Samet abi hala para veriyor muyum ya? Geri çekti galiba.
Niye, ne demek geri çekti lan? Hayır çekme.
Yo yo çekmemiş, tamam, 991 veriyor hala.
Çekme, ben açım.
Yo yo çekecek değilim canım. Aa. Aa.
Ya askerim var. Köpek gibi askerim var. Camış gibi savaşacak gücüm var ama gel gör ki para yok.
Para yok.
Jojof neresi ya?
Bu devirde ekonomi olmadıktan sonra kimseye vermez.
Yolayı kim şey yapıyor? Senler siege diyor. Jojof nere? Zimbezi, Zimbabwe, Province Afrika, Province Portekiz RP'si yapıyor.
Geri geliyorum bebek. Amerika bekle beni. Ama senin ben sülaleni var ya. Abi şu Katalonya'yı dalalım yoksa ben bunun içinden geçeceğim.
Katalonya'ya mı?
Abi pezevenk
Açayım mı askerleri?
Abi Kuzey Amerika'ya girmiş herif.
Açayım mı askerleri? Açayım mı?
Aç aç.
Açtım. Sen emret dalalım. Yalnız Katalonya'ya daldığımızda Apulia'ya da gelecek. Apulia'nın oraya adam geçirebilirim Cenova üzerinden ama oraya asker götürmem lazım. Biraz bekle önce.
Tamam. Karşılığında ben de sana bir 10 dukat daha yardım yaparım.
Oo, sen bana 10 dukat yardım yap, ben bunun içinden geçerim ya.
Musa artı 2 beg almış.
İşte.
Çekip hemen bana söylüyor.
Ne almış?
Paranın gücü.
Artı 2 beg.
Artı 2 beg ne lan?
Beg eldiveni.
Ha. Hacım bu Katalonya'nın ana karası dışında herhangi bir toprakla bağlantısı var mı?
Yok galiba.
Ve şu Madrid falan bölgesi dışında yok diyorsun. Hiç askeri yok galiba gördüğüm kadarıyla. Sende de öyle mi? Bu arada ben bu adamın bütün nehir çıkışlarını aldım.
Evet.
Bu nasıl şey yapabiliyor? Yani nasıl koloni atabilir? Katalonya.
Arkadaşlar dilenci değilim.
16 askeri var.
Abi herif bir yere atmış. Abi herif ilk başta atmış.
Evet, muhtemelen orada 16K askeri de orada.
Oradan giriyor şimdi.
Ana karasında kimse yok. O koloni attığı yeri sen zımbalarsın değil mi? Çünkü ben sadece ana karasını halledeceğim.
Abi benim zımbalamama bile gerek yok. Kolonilere salarım üstüne 100K'yı. Hop. Bitti.
Arkadaşlar dilenci değilim ama enstitü için bana 3000 para lazım.
Süper o zaman. Siktir lan.
Ne güzel söyledi ya. İçimin yağları eridi.
Ege bana zor zamanında çok yardım etti.
Sen.
Bekle Ponçik Ege.
Ya sen bir götü topla da bir dur. <laughs>
Sen bir götünü topla da öyle.
Hayır, biz beraber toplarız götü. Ege oldukça atacağım kardeşim.
Oha benim bu maintenance neye para gidiyor lan bana?
Koalisyonun içinde Pskov da varmış.
Oh 500 gold. Tam geriye kaldı 2000.
Götüne koyarız onun ya.
Ege taze bitti biliyor musun? 1000 dukat. Yani malum benim de kendimi geliştirmem. Ben her şeyi parayla yapıyorum biliyor musun? Samet abiye bile parayla kiraladım bak.
Ki aslında.
He, parayla kiraladı ben. Hiç gocunmam yani öyle şeylerden yani. Bir orospu gibi kiraladı. Tövbe yarabbim ya. Askeri müttefiklik değil de direkt ben bir sürtüğüm moduna girdim direkt ya.
Yani